Aa! Mahvettin burnumu. Burnumu acıtıyorsun, yapma. Aa! Hayır. Dur, dur. Aa! Uf, acıdı. Aa! Hayır. Hayır. Aa! Seni seni seni. Oğlum yapma, acıyor. Allah Allah. Aa! Allah. Aa! Sana hayır diyorum. Hayır. Bak elimi de ısırıyor. Hayır. Aa, burada kim varmış? Gel babası, gel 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 gel. Gel benim masum köylüm, gel. Gel. U F O görmüş masum köylü, gel. Evet, gagi gagi. Heh. Dur oğlum, dur bir. Aa. Gagin gagin gagi. Ulan Deniz, bir rahat bıraksana bizi. Ne kadar kıskanç bir çocuksun Deniz.